Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ne mi yapacağız derseniz eğer ise bugün oyunların e, biliyorsunuz ki e, birçoğumuz e, bir tane oyun yükler, bir şey almak işte, özellikle ben Car Park işte ne bileyim bir diyelim şimdi Car Parking'de istediğimiz arabayı alamıyoruz. Bazı arabaları Rek reklam izleyerek aldığımız, alabildiğimiz arabalar var. Ama malum diğer araçları alamıyoruz. Şimdi e, sonra gidiyorsunuz Car Parking'i silip Play Store'a gidiyorsunuz. Car Parking hileli oyunu yazdığınızda malum tabi bir şey çıkmıyor. Buradan şimdi Google'a gireceğiz. Ben nasıl oyunların hileli yüklenir onu hemen kısa bir şekilde, kısaca bir şekilde göstereceğim. Böyle Play Store'da çıkmıyor. Şimdi buraya Happy Mod yazacağız. Evet, Happy Mod. Lan mod. Happy Mod çıktıktan sonra ilk çıkana basın arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu bir basalım. Çarpıya bastık. Buradan indire basıyoruz. Evet. Şimdi buradan dosyayı aç diyoruz. Hatta ben şöyle yapayım. En iyisi. Şimdi buradan çekiyoruz arkadaşlar, artık yüklendi ya. Buradan dosyalara giriyoruz. İsterseniz siz oradan aç'a da basabilirsiniz. Buradan indirmelere giriyoruz. Bakın. Burada Happy Mod çıktı. Basıyoruz. Yükle diyoruz.
Nereye koyduysan oradadır.
Heh. Evet, yüklendi dedi. Açıyoruz.
Ne? Beni affetmek mi? E tabii ki. Yakala.
Bu adamın karısı ölmek üzere, çok hasta, artık çok yaşlı.
Ne?
Evet arkadaşlar, buradan e, anam
Ne? Beni affetmek mi? E tabii ki. Yakala.
Bu adamın karısı ölmek üzere, çok hasta, artık çok yaşlı.
bu ne ya? Bakın buradan Happy Mod uygulamasının yanındaki fotoğraf ve dosya erişmesine izin veriyor. Ben hemen izin veriyorum arkadaşlar özellikle. Ya bu ne tövbe tövbe ya.
Yere bastırma.
Sapık sapık video işte reklamlar. Bunu kim oynar? Allah.
Sihirli sakın ellerini bırakma.
Hı, evet, buradan şimdi bu ne ya? Ha, tamam. Şimdi buradan en üstte tıklıyoruz. Bakın buradan hemen geldik. İşte büyütece basıyoruz. Burada e, arattırmanızı işte anam. İşte buradan arat. Bakın buradan e, var işte diyelim Car Parking yükleyeceksiniz, hemen arattırmadan var. Yani burada yani aradığınız şey yoksa bu bölgede şöyle yapacaksınız işte buradan böyle yazacaksınız bir şeyler. Şimdi Car Parking'e girelim.
Nerede öğrendin sen bunu?
Bakın e,
Bir kere o İstiklal Marşı'nı okusana. Bir okusana.
sadece bu hilelisi değil. Bakın sadece bu hilelisi değil.
Hadi.
Bu ondan sonracığıma hepsi, buradaki hepsi. Erva azıcık sesini kıs, video çekemiyorum.
Bu mu İstiklal Marşı? Nerede öğrendin sen bunu?
Buradan da daha fazla sürümü var. İşte buraya tıklayarak şey yapabilirsiniz.
Şimdi sırada.
Ben buradan mod e, bakın zaten mod kaç olduğu şurada yazıyor. Bakın burada şöyle. Şurada şöyle mod yazıyor bakın. Hatta şöyle daha iyi göstermek için. Şöyle şurada mod bir yazıyor. Ben mod ikisini yükleyeceğim. Mod ikide para veriyor, altın veriyor. Yani buradan istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Ee, şu mod sınırsız para ne demek? Ee, oraya basıp şurada bakın oyunun mod özelliği zaten şurada da yazıyor. Ee, bakın burada da ay pardon. Burada da var. Bir mod özelliği yazıyor. Diyelim e, hepsi yazmıyorsa şöyle yapacaksınız. Bu çok sayıda diyor işte, oraya basıyorsunuz. Bakın mod özelliği diyor. Buradan mod özelliklerine bakıp da şey yapabilirsiniz. Şimdi Allah bismillah bu ne ya? Ee, şimdi şimdi e, şimdi bu inerken ben Brawl Stars'ın daha ilerisini yükleyeceğim. Ben şöyle bir olay karşılaştım. Şimdi bunu sildim. Bu şeyi tekrardan yükledim.
Çek kafanı ben alayım aşkım.
Ee, Bura
Anneciğim oraya gel alalım.
Tarz. Çok da yazmasını bilmiyorum arkadaşlar. Öyle. Burada mod birini yüklemeyeceğim yani. Bu ilk çıkanı yüklemeyeceğim. Burada mod şunu yükleyeyim işte. Devam. Bir şey indirme reklamsı olarak için bir şey diyeceğim lan. Allah Allah. Bir şey diyeceğim abi. Tekrardan şuraya şunu yaz. Bir şey, burada bir işlik var. Burada bir terslik var. Hayır, sil ya. Üf, hangisi ya? Hmm, tamam. Tamamdır. Yükleniyor arkadaşlar bunlar. İşte e, bu kadar da yani ancak böyle. Şimdi Google'a girip e, şunu A P K'sı bunu A P K'sı diye uğraşmadım. Bence bunu şey yapabilirsiniz. O A P K bende uğraştırdı. Ben yapamadım A P K M A P K. Ben direkt bunu öğrendiğim gibi bunu yaptım. Yani ben size bunu öneririm. G T A San Andreas ben daha hiç denemedim. Siz deneyebilirsiniz. Buradan işte bir sürü oyunlar var. Ee, şurada indir var, indirebilirsiniz. Farming Simulator var. on altı mod sınır, mod para. İşte mod sınırsız para. Mod sınır, sınırsız para diyor işte. Bakalım bu mod birin özelliği neymiş? Mod özelliği girmek için Allah Allah. Girmek için oyun sınırsız altın içini ariş seçtikten sonra oyun yükleme işlemi penceresi açılır. Açılır. Yakım makinesi yeni sürümünü almak için istediğinde kontrol o diyor. Bunlar ne ya? F E P'ten de yabancı insanlar var. Yes.
Her neyse. Bunu yükleyelim, merak etmişim. Yalnız bu arada arkadaşlar bu böyle çıkartmıyordu. Bu, bu işte bir şey var. Böyle çok kötü göstermiyordu. Eskiden daha güzel gösteriyordu ama artık böyle daha kötü gösteriyor. Neyse. Benimkinde öyle bir özellik oldu niyeyse. Üf, çok kötü ya. Neyse artık alışacağım ben de.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Bakalım. Ha, orada yirmi dokuz tamam. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buradan bu kadar videomuz. Daha fazla e, mod şunu şuraya girelim. Erva bak sesini kız. Buradan hiç arama sonucu bulunamadı diye diyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha dediğim gibi sonuna geldik. İki kere söyledim. Bu arada e, bu sefer artık eğlenceli oyunlar değil, azıcık korku oyunları gelsin istiyorum. Her neyse, hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.